Bu Bugatti yıllarca gizli tutuldu. Bugatti Veyron için yapılmış ve yıllarca gizli tutulan çılgın bir W18 motorlu konsept otomobil ortaya çıktı. Bu konsept aslında 99'da üretilmişti. Veyron'un üretiminden önce Volkswagen 4 farklı konsept geliştirdi. İki kapılı kupe EB118, 4 kapılı EB218 ve son Veyron'a daha çok benzeyen 18/3 Chiron ve 18/4 Veyron. Ancak çok az kişi Walter de Silva tarafından tasarlanan 5. bir konseptin varlığından haberdardı. İşte o otomobil tam olarak bu. Evet, ön farları eski Beetle modelini andırıyor olabilir ama yakıt kapağı, ortada konumlandırılmış egzoz çıkışı gibi birçok detay sonradan Veyron'un nihai tasarımına ilham vermiş. Üstelik bu konseptin motoru çok daha radikal. Bu konsepte 3 sıra halinde yerleştirilmiş 6'şar silindirden oluşan 6.3 litrelik devrimsel bir W18 motor var. Kısa süre önce bu konsept otomobil Almanya'daki bir müzede sergilendi ve dünya Veyron'un aslında daha farklı nasıl bir otomobil olabileceğini ilk kez gördü. Veyron böyle bir tasarımla üretilmiş olsaydı kim bilir neler olurdu.